Bu gerçekten büyük bir felaket. Dolayısıyla bugün birlik günü, hepimiz tüm, bütün Türkiye elinden geleni yapmalı. Buradaki insanların yardımına koşmalı. Ama şu yaraları sardıktan sonra da lütfen şunun hesabını soralım. Bu binaları kim yaptı? Bu binalara kim ruhsat verdi? Efendim bu binaların inşaat müteahhitleri kim? Mühendisleri kim? Bu binaların denetim şirketi olarak, inşaat denetim şirketi olarak denetleyen ve altına imza atanlar kim? Bunların bulunup çıkarılıp yargının önüne getirilmesi gerekiyor. Deprem kaderdir ama inşaat kader değildir. Ve insanları deprem öldürmez. İnsanları inşaat öldürür. Yani demirden çalarak, çimentodan çalarak inşaat yapanların dinin arkasına sığınmasına da müsaade etmeyelim. Müslüman aynı zamanda akıllı adamdır. Akıllı insandır. Evet.
Başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım biliyorsunuz Maraş merkezi on ili etkileyen bir depremle uyandık biz.
Evet.
Depremle ilgili kısa bir bilgi verme imkanınız var mı?
Şimdi altı Şubat tarihinde deprem gerçekleşmiş. Tabii bizim uzmanlık alanımız olmadığı için deprem, bu işte Türkiye'deki uzman insanları dinlediğimiz zaman o bölgede son beş yüz yılın en büyük depremi, hatta Türkiye topraklarında, Anadolu topraklarında son birkaç yüzyılda meydana gelen en önemli deprem olduğunu söylüyor uzmanlar. Bugüne kadar en çok, en büyük deprem Erzincan depremi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında olmuş. Burada otuz bin kişi hayatını kaybetmiş. İkinci büyük deprem olarak da, yani can kaybı açısından ikinci büyük deprem olarak da Gölcük depremi gösteriliyor doksan dokuz yılındaki. Bunda da on sekiz bin dört yüz kişi hayatını kaybetmiş. Bu depremler, depremler diyorum çünkü iki gün üst üste yedi nokta sekiz ve yedi nokta altı olmak üzere iki büyük deprem oldu. Ve arkasından yüzlerce, yani yüzün üstünde belki artçı oldu. Bu artçıların içerisinde birçoğu altının üzerinde. Aslında normalde başlı başına bir deprem sayılabilir. Yani o on şehrimizin, on bir şehrimizin bulunduğu mıntıkada altı Şubat'tan bu yana dört günde yüzün üzerinde deprem, hatırı sayılır, yıkıcı deprem oldu. Bu gerçekten büyük bir felaket. Dolayısıyla bugün birlik günü, hepimiz tüm, bütün Türkiye elinden geleni yapmalı. Buradaki insanların yardımına koşmalı. Gerek enkaz altından kurtarma çalışmalarına katkı olsun, gerek şu anda depremden dolayı evsiz barksız kalmış insanlar olsun. Bunlara elimizi mutlaka uzatmamız lazım. Allah bu depremden mağdur olan herkesin yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten çok büyük bir felaket. Yani kelimelerle izah edilmeyecek bir felaketten bahsediyoruz.
Siz ilk günden itibaren devlet kurumlarıyla yakın bir iletişim halindesiniz. E, yaptığınız çalışmalar hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz?
İlk depremin olduğunun haberi geldiği geceden itibaren biz hemen temasa geçmeye çalıştık. Önce Bursa Valiliği ile temas kurduk. Bursa Vali Yardımcısı ve Afet Koordinasyon Merkezi kanalıyla iletişime geçtik. Onlar işte hemen devlet organizasyon yapmış ve Antep şehrini Bursa'ya bağlamış. E, şehirleri bölüşmüşler. Güzel bir Hemen pratik bir organizasyon yapılmış. Biz dedik ne yapabiliriz? Sonra Afet Koordinasyon Merkezi Müdür idarecileriyle temasa geçtik. Sonra Diyanet'le temasa geçtik. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda efendim üst düzey bürokratlarla görüşmeye geçtik ve dedik ki kardeşim biz de personel, istediğiniz kadar personel, maddi yardım ne yapabiliriz? Bize ilk etapta denildi ki başkanım biz buraya kontrolsüz gelen insanları istemiyoruz. Çünkü çok fazla kalabalık var ve ne amaçla geldiği belli değil. Buraya hırsızlık için, yağma için gelenler de var. Bir de hiç gelip yani gönüllü, tamamen insani isteklerle gelmişler. Bir şeyler yapmaya gelmişler ama yapacak bir şey yok. Yani enkazın başında yani bir sivilin yapabileceği bir şey yok. Bize ne lazım? Hilti kullanabilen, elinde hiltisi olan ama ne bileyim demir keski aleti olan ya da bu konuda eğitimli, yani enkazdan arama kurtarma eğitimli insanlar veya dozer, vinç, ondan sonra grader gibi aletleri kullanabilen operatör. Çünkü bir operatör yirmi dört saat boyunca çalışıyor, bir dozer, bir grader, grader, vinç. E, bir insan ortalama dört saat aralıksız sağlıklı çalışabilir ve bu iş çok dikkat isteyen bir iş. Yani aşağı yukarı her bir araç için altı tane operatör gerekiyor. Efendim bu iş bizim ihtiyaçlarımızı biz size söyleyelim. Siz bize ona göre dönün denildi. Biz hemen bir afet koordinasyon masası kurduk kendi içimizde. Ben bizzat başında duruyorum işte dört gündür. Bugün beşinci gün oldu. Ekipler oluşturduk. sekiz tane farklı ekip oluşturduk. Sonra bir arkadaşımızı öncü olarak oraya gönderdik. Dedik git orada bir yerinde tespit et. Ne var ne yok. Bize bir bilgi ver. İhtiyaçları gör dedik. Arkadaşımız gitti. Zaten dağcılık eğitimi olan, arama kurtarma eğitimi olan bir arkadaşımız. Orada vardı. Orada işte keşifte bulundu. Bana devamlı bilgi veriyor. Biz bu arada sekiz tane ekip oluşturduk. Sonra bizi aradılar. dört tane din görevlisi istediler. Yani kanalıyla. Arkadaşlarımızı yönlendirdik. Ondan sonra bu işlerde ilahiyatçı arkadaşları yönlendirdik. Hemen yine efendime söyleyeyim Antep Nurdağı'na yemek sistemi kurulması gerekiyormuş. Varmış bir tane orada ama yeterli değilmiş. Hemen onunla ilgili bir sekiz kişilik bir ekip, bir aşçı oluşturduk. Yemek sistemi ocağından fırınına işte neyse ne gerekiyorsa aletleri, tenceresi, tavası tüm sistemini şu anda oluşturduk. Bir tır oraya malzemeyle beraber bugün biraz sonra yola çıkacaklar. Zannediyorum yarından itibaren de Antep Nurdağı'nda artık biz orada günlük bin beş yüz tabilot yemek çıkaracak şekilde bir ekip ve ekipmanı oraya gönderiyoruz. Gıda ile ilgili ihtiyaçları zaten ilk gün onu söylemeyi unuttum. Hemen depremden sonraki ikinci gün hemen bir kamyon gıda ve malzeme gönderdik deprem bölgesine. Şimdi de daha sistematik çalışmak gerekiyor. Çünkü bize orayı koordinasyonun başındaki büyüklerimiz diyorlar ki yani bu uzun soluklu bir şey. Yani bu iki ay, üç ay sürecek bir durum. Yani özellikle Ramazan'ın sonuna kadar ki Ramazan'a denk geliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim iki aylık bir uzun soluklu bir şey yapmamız lazım. Biz şimdi sekiz tane ekip oluşturduk. Ee, ekipleri de oraya gönderdiğimiz ekipler içinde aşçı gibi profesyonel olan birkaç kişi hariç diğerleri dağıtıma yardım eden gençler olduğu için bir haftadan fazla tutmak istemiyoruz. Yani onların da sonuçta dinlenmeye ve psikolojik olarak biraz ara vermeye ihtiyacı olacağı için ekibin birisi gidecek, görevi devralacak, bir gün beraber çalışacaklar. Sonra o eski ekip geri dönecek. Bu şekilde sekiz ekiplik bir yer oluşturduk. İhtiyacı olursa ikinci ya da üçüncü bir yere de rahatlıkla kurabiliriz. Yani sekiz ekip değil seksen ekip lazımsa biz o ekibi kuracak personele e, şeye sahibiz. E, TESİAD iş adamları olarak da hemen Arkadaşlar organizasyona geçildi. Tüm iş adamlarımıza mesajla ulaşıldı. Yardım ve bağış yapmak isteyenler, deprem bölgesine yardım göndermek isteyenler varsa onlar da hemen Kutup Yıldızı Yardımlaşma Derneği ile temasa geçerek yardımları Kutup Yıldızı Derneği üzerinden biz bölgeye ulaştırıyoruz. Ve Kutup Yıldızı Derneği'ne de özellikle söyledik. Yani orada AFAD'la beraber, işte bölgenin yönetimiyle beraber, özellikle valiliklerle beraber koordinasyonlu çalışmalarını rica ettik. Onlar da bu konuda daha hassas davranıyorlar.
Evet başkanım, siz de ifade ettiniz, iki büyük deprem yaşadık aslında. Biz bazen ikinci depremi unutuyoruz. Şimdi bölgeye baktığımızda binaların moloz yığınına döndüğünü görüyoruz. doksan dokuz depremi öncesi Erzincan depremi, Van depremi, bir sürü deprem yaşıyoruz. Ve her seferinde de bunu kadere bağlıyoruz. Gerçekten kadere bağlamak doğru bir şey mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar deprem kaderdir. Çünkü insanın gücünün elinin yetmeyeceği, durduramayacağı, yavaşlatamayacağı henüz, henüz kaderdir. Deprem kaderdir ama inşaat kader değildir. Ve insanları deprem öldürmez. İnsanları inşaat öldürür. Japonya'da da deprem oluyor. San Francisco'da da deprem oluyor. Dünyanın değişik yerlerinde deprem bölgelerinde çok yoğun depremler oluyor. Ama insanlar buna uygun bina yaptıkları zaman hiç kimse ölmüyor. Japonya'da da yani yılda belki bu yedinin üzerinde deprem hemen hemen her yıl bir, bir iki defa oluyor Japonya'da. Deprem öldürmüyor. Deprem kader. Niye kader? Çünkü bizim şu anda ilmimizi, gücümüzü aşan bir durum. Bunu değiştirme imkanımız yok. Depremin olmasını engelleme imkanımız yok. Bu doğanın, Allah'ın yarattığı sistem içerisinde, doğa dediğimiz makinenin çalışması sırasında meydana gelen bir olay. Bir doğa olayı bu. Ama tamam, deprem kader de bizi deprem öldürmüyor ki. Bizi helal haram bilmeyen, kul hakkı bilmeyen, yaptığı inşaattan demir çalan, çimento çalan, üç kuruş daha fazla rant elde edeceğim diye, gelir elde edeceğim diye buna efendim söyleyeyim her türlü hırsızlığı yapan müteahhitler öldürüyor. Buna göz yuman belediye görevlileri, buna göz yuman denetim şirketleri, efendim söyleyeyim bu rant sistemine müsaade eden siyasetçiler öldürüyor. Bizi deprem öldürmüyor ki depremle ilgili bir sorunumuz olsun. O yüzden e, bu alçak hırsızlar, çimentodan çalan, betondan çalan hırsızlar ve bu çalan hırsızlara göz yuman hırsız ortakları böyle felaketler meydana geldiğinde de hemen dinin arkasına sığınmaya çalışıyor. Ne yani bu kadar insanı kader mi öldürdü? Aynı deprem Japonya'da olurken öldürmeyen kader niçin Malatya'da, Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da, Antep'te bu insanların ölümüne sebebiyet verdi? Dinin arkasına sığınarak kimse şey yapmasın. Bu düzenin mutlaka değişmesi lazım. Bunu inşallah buradan bir ders çıkartırız. İnşallah bu talan düzenini, inşallah bu yalan düzenini değiştirme imkanımız olur.
İnşallah.
Yani demirden çalarak, çimentodan çalarak inşaat yapanların dinin arkasına sığınmasına da müsaade etmeyelim. Müslüman aynı zamanda akıllı adamdır. Akıllı insandır. Evet.
Evet başkanım, son olarak depremle birlikte milletimiz büyük bir fedakarlık gösteriyor. Gerek kurtarma noktasında gerek yardımlar noktasında. Lakin sosyal medyada, televizyon kanallarında bu işi gölgeleyen bir takım propaganda söylemlerini görüyoruz. Negatif söylemler görüyoruz. Bu konuda düşünceleriniz neler? Milletimize ne?
Nasıl yani mesela?
E mesela şöyle, yardım eden dernekler var. İşte bu derneklerin yardımları engelleme yönünde söylemler var. E, sadece bunu devletin yapması gerektiği yönünde. Bunu, buna benzer Çok fazla söylem var.
Yani devlet tek başına bu yardımları yapabiliyorsa zaten gerek yok. Yani bize de gerek yok.
Evet.
Zaten devlet tek başına yetişemediği için sivil toplum örgütleri olarak bizler koşuyoruz, varıyoruz. Bundan sonra bir engelleme kabul edilemez tabii ki. Kimin haddine ben yardım göndereceğim? Ben götüreceğim, yemek sistemi kuracağım. Ben insanlarım gidecek orada yemek dağıtacak. Enkaz kaldırmaya arkadaşlarımız gidecek, değil mi?
Evet.
Oradaki koordinasyon ekibiyle temaslı olmak zorundayız. Onların verdiği görevlere göre biz yardımcı olmak zorundayız. Ama herkes kendi kafasına göre gitmeye kalkarsa orada bir kaos çıkar. Yani kontrol edemezsiniz. Yani yardım yapılması, engellenmesi kesinlikle doğru değil. Ama yönlendirilmesi lazım. Koordine edilmesi lazım.
Organizasyon.
Herkes başına buyruk davranmaması lazım. Bir de lütfen iktidar olsun, muhalefet olsun. Lütfen bugün siyaset günü değil. Yani hiç kimse kendi partisine P R yapmaya çalışmaz. Orada bir acı var. O acıya ortak olalım. O acıya yetişelim. Biz bu insanların yarasını nasıl sararız buna bakalım. Yaralarımızı sardıktan sonra yine dövüşmek istiyorlarsa, kavga etmek istiyorlarsa birbirlerini yesinler. O ayrı bir konu. Ama şu anda gün siyaset günü değil. Oradaki insanların yarasını sarma günü. Ne iktidar buradan kendine bir avantaj çıkarmaya çalışsın, ne muhalefet buradan bir dezavantaj yaratıp kendine bir muhalefet konusu oluşturmaya çalışsın. Ama şu yaraları sardıktan sonra da lütfen şunun hesabını soralım. Bu binaları kim yaptı? Bu binalara kim ruhsat verdi? Efendim bu binaların inşaat müteahhitleri kim? Mühendisleri kim? Bu binaların denetim şirketi olarak, inşaat denetim şirketi olarak denetleyen ve altına imza atanlar kim? Bunların bulunup çıkarılıp yargının önüne getirilmesi gerekiyor.
Önemli başkanım. Çok teşekkürler. Sağ olun başkanım.
Ben teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Amin. Amin. Allah bir daha göstermesin inşallah. Allah milletimizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Bu millet büyük bir millet. Bakın orada bir sürü insan öldü. Oradaki ölen insanlar, o bölgede ölen insanlar Suriyeli mi, Kürt mü, Türk mü, Azeri mi demeden hiç kimse, bütün Türkiye şu anda ayakta. Herkes oraya yardıma koşuyor. Bu millet böyle bir millet. Ne kadar siyasetçilerin kavgaları, ne kadar efendim ülkede işte bölünmüşlük, parçalanmışlık olursa olsun, bir zor zamanda, bir savaş halinde, bir ne bileyim işte deprem halinde, bir sosyal afet halinde bu millet hepsi bir anda tek yürek, tek vücut olabiliyor.
Tek vücut.
Bu da gerçekten çok büyük bir meziyet. Bunu da ayrıca altını çizmek istedim. Allah bu milletin yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Amin. Amin başkanım.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz başkanım.